Suzi ve Bozi.
Bugünkü rengimiz pembe.
Bozi, hadi çilekli süt yapalım. Süt beyaz.
Çilekler kırmızı.
Hadi karıştıralım.
Aa, bak Suzi, pembe oldu.
Evet, kırmızı ile beyaz karışınca pembe oldu.
Çilekli süt pembe.
Pembeyi çok severim. Hadi pembe bulmaca oynayalım.
Bahçemizdeki güller pembe.
Elbisem pembe. Tokalarım pembe.
<laughs> Suzi, yanakların da pembe.
Siz de bakın bakalım arkadaşlar. Etrafınızda neler pembe?
Pamuk helva pembe.
Çilekli dondurma pembe.
Annemin yaptığı pasta da pembe.
Pembe, pembe, pembe.
Pembe, pembe, pembe.
<laughs>
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.